Mustafa'nın, sayın seyirciler, Mustafa'nın en korkunç anı. Şurada gördüğümüz üç köpek var ve hemen yanımızda bir köpek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı köpek saydı Mustafa. Saydı, altıya kadar sayabiliyor.
Sakat amına koyayım.
Sakat diyor, evet. <laughs> Savaş muhabiri gibi şu anda, bir savaş muhabiri edasıyla.
Hiç sevmem. Hiç sevmem. Öncelikle
Gel küçük küçük. Gelin oğlum. Lan saldırsanıza.
köpekler, bu köpekler direkt olarak arabalara saldırıyor.
Allah. Vallahi sana geldi.
Korkarım ben.
<laughs>
Bak abi geliyor.
Yok abi, siz polissiniz. yüz otuz dörtte gidelim. İki tane bira alacağım ben. O da sigara alacağım.
Benim derdim sigara.
İyi akşamlar, kolay gelsin abi. Oha, çekimdeyiz ha. Evet sayın seyirciler, polisleri de atlattıktan sonra <laughs> şimdi kokainlerimizi satabiliriz. <laughs> Gel koçu, ne kadar lazımdı sana birader?
Ver.
Heh.
E söz savaş muhabirinde.
Birader. Birader. Ne kadar bir şey mi lazım? Kokain ver ya. Korkma oğlum, onlar bizden lan. Alırım yetmiş ya. Kokain var mı lan? Böyle kokain olan var bro.
Az süremiz kaldı, İstanbul'a bağlanacağız.
İstanbul'a bağlanacağız. Evet sayın seyirciler, şu an bu, bu, bu arbededen çıktık. Gerçekten burada cam, cam pazarı, cam pazarı bir nevi cam pazarı vardı. Şimdi İstanbul'a bağlanıyoruz. Söz, söz sende Ufuk.
Yeterli mi?
Daha var mı?
Var, e, bir üç dört tane, beş saniye kadar var.
L P'ye girelim mi? beş saniye var dedi.
Girelim. Burayı patlatacağız birazdan.
L P'ye girelim.
Gördüğünüz gibi.
Hala bitmedi mi amına koyayım?